Bu ne lan? İki kişi sadece.
Yan tarafı doluyor.
Alttan giren de yok.
Ben bunları bir yakın ineceğim, vuracağım.
Sesin kapalı. Ben hangardayım.
Tamam, ben bunları vuracağım. Kask vermedi ya oyun.
Oynama ya. Geliyorum. Tüm yeleğim var. Hangara avuk bırakıyorum bulamazsam diye.
Okey. Ne var benim?
Roger. Roger that.
Adam eğim koyup bekliyor arkadaşın hak. Okay.
Avuk bulamazsam bıraktım şeye.
Var, buldum. İki.
Oba. Yok. Şurada kule mi vardı? Ne vardı? Dur bakayım. Şu binanın tepesi güzel bak.
Yılır.
Yol da tutulur. Bence gidelim. Ne diyorsunuz?
Benim, benim lootum hazır. Ya o Predator madalyası dediğin şeyi yapmak o kadar zor bir şey değil yani. O Predator madalyasına göre oyuncu nitelendirmek de mantıklı bir iş değil. Çünkü Predator madalyasını farmlamak için, onu kasmak için şey yapıyorlar. Silver lobilerde atlıyorlar, bir vs dört atıyorlar. Yani bu çok zor bir şey değil.
Bekliyorum dışarıda.
Bende vardı araba. Şey, yan tarafta.
Tamam işte beni alırsın.
O Silver lobilerde kasılıyor. Oradan yani oyuncular iyi mi oynuyor, kötü mü oynuyor? Oradan ona göre karşılaştırma <laughs> yapmak pek mantıklı değil. Ya ben de kassam bir sezon kassam üç yüz dört yüzü geçerim de zevkli değil yani. Atla öl, atla öl, atla fightla öl, atla fightla öl. Atla. Çoğu map'i ezbere ben de biliyorum. Yani bir tek bir tek e-sporculardan ayrıldığımız nokta safe pozisyondur belki de.
Ya oraya gidelim.
Şimdi araba alacağım.
Orası güzel ya.
Bak yine gidilmez.
Aynen aynen.
Ya o bir de o, o tarafta hep hep iyi oyuncuya karşı oynuyorsun. O da çok geliştiriyor seni. Ya ben işte böyle bir iki üç ay falan e-spor lobilerinde durmadan oynasam muhtemelen yani direkt alışırım gibi geliyor. Üzerine iki üç ay daha koysam hiç sırıtmam gibi. Dur şu arkada polis arabası var. Şu polis arabasını alıp geleceğim.
Tamam. Ben gidiyorum oraya doğru.
Ya çoğundan iyi olur. Ben, bence de yani. Ya çünkü lobilerde oyunu bilmeyen çok oyuncu var.
<clears throat>
Vallahi bak oyunun ince de detaylarını, şeylerine hakim olamayan çok oyuncu var. İzlediğim çoğu turnuvada adam mesela bomba atmayı falan bile bilmiyor. Çoğu kişi Pinky bombayı, çoğu mekaniğini bilmiyorlar yani oyunun. Çünkü adam oyunu oynamıyor. Sadece e-spor giriyor, pozisyon alıyor. E-spor giriyor, pozisyon alıyor. Ya oyunun böyle mekaniklerine hakim değil. Ama işte onun da mesela hakim olduğu şey oyunun pozisyonları. Ya mesela bak M M'de biz şu an mesela herkesin üstüne rushlayıp oynuyoruz. Adam mesela biz biz adam vurmayı düşünüyoruz. O, o adam mesela pozisyon almayı düşünüyor ilk. İlk aklına pozisyon almak geliyor.
Ne yapıyor bunlar lan?
Ya mesela ben Deston'a çok hakim değilim.
Köprüye adam geliyor sanki önde.
Erangel'e Erangel'e hakimim de Erangel'e, Miramar'a bu tarz O G map'lere hakimim.
Allah Allah gitti.
Ama buna değilim. Mesela bu Deston'da bütün pozisyonları bilmiyorum.
Sahile doğru gitti. Çok ilginç. Şuralara doğru gitti.
Ha, e-sporcu da bunların hepsini bilmek zorunda ama. Ha, ne oldu?
Gelen mi var?
Yok, bir, bir araba vardı, onun tekerleklerini aldım.
Ha, arkadaşını çağırmaya gitmiş. Ya vuralım onu.
Arabası bu tarafta. Eee öyle yok. Bayağı bir şeyi var yaz.
Gücü aldım. Gerisi tamam.
<clears throat>
Ama kanka bilmiyorum ya. Ben bu oyunun ranked'ının bu kadar zevkli olduğunu ve başarılı bir konsept olduğunu düşünmüyorum ya. Ranked bir versus dörtler falan bir bilmiyorum yani. Bence oyunun normal hali çok daha keyifli. Çok daha hileden yoksun. Çok bol, daha bol aksiyonlu. Ya aynı düşmanla karşılaşıyorsun. Sadece tek farkı daha çok şey var oyunda.
Ya sen aldın mı o lastiğini?
Aynı bir versus bir aim yani. Aldım aldım. Yani daha eğlenceli bence. Geçen bir Ranked denedim ama beş maçın zaten ikisinde hile geliyor direkt. Ha bize öyleydi.
Geliyor.
Hile azalmış da.
Yok onun lastikleri yok. Alo lastikleri yok.
Ya
Binin geri. Gel bu tarafa. Nereye gidiyorsun?
buradan gelmezler.
Hey!
Tekerlekler alınca diğer tarafa gidiyorlar. Map'i şaşırdı her- herhalde.
Allah Allah.
Yayını kapatacağım aynen, bir ara vereceğim.
Geliyor geliyor.
Herkesin zamanı var abi. Biz zamanında oynadık yani. Ranked'ını oynadık, e-spor'unu oynadık. Niye öl bu adam niye ölmüyor ya? Yok arkadaş, yemiyor ya o son mermiyi. Ranked'ını oynadık, e-spor'unu oynadık, her şeyini oynadık.
<laughs> Gitti sonra vazgeçti, geri döndü. <laughs> Geliyor. Bu taraftan geliyor araba. Yukarıdan.
Aynen.
Şuradan.
Ben ona sıkamam ya, çok uzak. Gördüğüm bir açıdan geçmiyor. Diğer çocuğun bir lootuna gideceğim.
<clears throat> Geliyor.
Ben buradan tutuyorum.
Buggy geliyor.
Ben buradan tutuyorum. Öldü.
Oy. Daha gelir gelir. kırk altı daha.
Dur. Sana mı?
Aha. Bize mi?
Ben anlamadım. Bize bize. Ağaçta.
Gördüm onu. Sana sıkarken vuracağım onu.
Nasıl bir ping kanka bu ya? Ne yapıyorsun?
Aynen öyle.
Nereden açıldı smoke? Sağdan sola mı açtı?
Sesi, sesi kapalı gene.
Oradan arkamı döndüm, adam öldü.
Şu sesini kapatma ya.
Öldüler öldüler.
Öyle sesi kapalı abi. İnfolaşamıyoruz.
Marklıyorum abi, sen onu da yapmıyorsun. <laughs> Şey, yeni uç varsa alırım.
Var.
Adam görünce sıkıyor, bize mark atmıyor. Ben Sercan abinin sıktığı yönden adamın nerede olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Atamıyorum oğlum ben. Şey, cross'u, cross'u kapatıp böyle basmam lazım. Cross'a basınca bozuluyor.
Niye? Hangi tuşa?
Aya ayarlamadım onu.
Ayarla abi, senin
Yani sıktıktan sonra basmam lazım.
sen ilk önce sıkmaya başlıyorsun. Ben senin nereye sıktığına bakıyorum. Sana scope açıp sonra adama bakıyorum. Orta tuşla atmıyor musun?
He, o tuş.
E tamam, orta tuşa at işte. O şey şey mi bozuluyor?
Cross bozuluyor. Şeyin dürbünün cross'u bozuluyor.
E, kapat onu. Ayarlardan kapanıyor.
Ben karıştırmadım hiç.
Ben gösteririm. Abi yine o arabaya biniyorlar. Arkadaş neymiş o araba ya? Geliyor.
Ha. Lastiği alacağım.
Adam iyi topladı ha.
Evet. Vay. <laughs> İyi ekmek yedik he.
Taktik taktik geliyorlar ya bir de, ne güzel.
Aa, burada telefon var.
Çantanın üçü var mı ya?
Susturucu bulamadım. Çok yaşa.
Ah.
Keşke şunlar bir yüzde on benzini falan olsa da en azından azıcık ilerletebilsem.
Hiç olmaması çok saçma ya. Gidelim artık.
Olur.
İyi ekmek yedik burada.
No.
Oradan uçup mu yapacağız?
Ha, orası çok güzel ya. Oradan yukarı çıkıp insanları da görebiliyorsun.
Uç.
Nereye uçayım mı?
Uç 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 uç. Ne bileyim uç kafana göre.
Adam paraşütün çatısına indi. Şura dolu. Nereden sıkıyorsun? Yoldan araba geçiyor.
Nereye gidiyoruz?
Yoldaki arabaya duracağım. Yine bizim arabalara geri dönüyorum. Geri fight dönüyor. Şu.
Aa uçak geldi lan sana.
Ben neredeyim?
Arkandan uçak geçiyor. Uçak geçiyor arkandan. Bak yolda.
Yolda mı?
Z'lemiş. Bak burada.
Şu ev doluydu.
Buraya duruluyor mu ya?
Adam yoldan karşıdan karşıya geçiyor. Şu ön eve oynasak ya, fight dönüyor orada. Buraya pick atıyor hatta adam.
Tamam. Tamam.
Yoldan karşıdan karşıya geçecek.
Çatısına ineyim.
Şurada.
Helal.
Ne yapıyoruz ya?
Oba.
Ona mı gidelim?
Bakıyorum ben öyle ya. Öyle, ö, ö, yani öylesine markladım. Adam arıyorum. Altımızdaki ev dolu. Şura dolu.
Tabelaya iniyorum.
Değil mi bakalım? Ben bir tekrar geri dönüp geri uçacağım. Araba geliyor çünkü yoldan. Aynen. Araba gitti, şu markım ikideki eve girdi. Onların çıkışlarını vuracağım. Ne oldu lan, çocuk kör oldu. Allah Allah. Neden flash yedi? Gitti kelimi çaldı ya. Vay arkadaş. Alana nasıl gireceksin oğlum? Sen şakasın oyun ya. Vallahi billahi sen şakasın. Arabanın içine girdim ve şeyden inince. Vay arkadaş. Geliyorum sana doğru ya. Saçmaladı burası.
Darlıyorum sağa solu. Şunda var.
Tabelaya niye inmedin?
İndim, drop gördüm, drop alacağım.
Ha.
Şu tabelaya inmiştim.
Ben de bu tabelaya iniyorum.
Ön şu eve girdi adam. Nasıl? Nasıl atacağım lan o bombayı?
Aman. Nako mu ölürsün orada.
Olmam da hadi bakayım çözeceğim diye.
Nereye attın neydi?
Ay ağacına her şeye çarptım anasını satayım. Çözdüm çözdüm tamam. Bastım kiti.
Tamam tamam geldim. Binanın tepesine çıkacağım ya.
Ha, ben de onu yapacağım. Tamam düştü herhalde.
Üç çantayı alayım ya. Yaz.
Al. Adam koşuyor böyle.
Oynuyoruz mu eve?
Arabanın orada adam. Ha oynayalım mı? Arabanın arkasındaki evde. La basarım her herkesi vururuz.
Low play. Very low.
Eee ben.
Low play. Low. Low.
Yan evde doluydu. Benim sprey scope'um yok ya. Var mı onun sprey scope'u?
Üç var.
Yok arkada.
Girdim ben içeriye. İki kişi var üstümde.
Tamam geleceğim bir saniye. Solda da bir adam var. Bizi arkalayacak. Az daha sabret.
Umarım self-res'i yoktur. White
Dışarıda bir kişi var, içeride iki kişi var.
Medkit basıyorum.
Ananı avradını, şansa bak. Ha neyse kurtardım tamam. Kurtardım iyiyim.
Bak iyi de.
Geldim geldim.
Aa, burada rez imkansız gibi bir şey ya.
Niye?
Atlayacak camdan.
Yok be abi anlamadı ki ben olduğumu.
Alan dışıyız zaten, çıkmamız lazım buradan arabayla.
Hadi gel.
Nereye kaldım aklımda çocuğun.
Tamir kiti var mı?
Yok. Elemanları çözem. Ay, çözdüm.
Yok yok. Allah Allah. Buradan ses gelmiyor mu diye. Evdekiler mi kaldı?
Aynen. Evdekiler kaldı. O adamın son adamın sanırım self aid'i vardı. Kilim geldi mi bilmiyorum.
Adam vurduğum merdivene doğru gidiyorum. Hı. Şurada şurada. Marklayamıyorum. Niye marklayamıyorum? Şunun üstünde. Ha görmüşsün zaten.
Görmüyorum.
Atladı aşağı.
Tamam vuracağım.
Bir versus birsin ya. Sonra geçti merdivene.
Ne oldu lan? Hiç görmedim ya.
Geçti merdivene geçti. Geçti.
Güzel bomba attım öyle bir. Bayağı güzeldi bir de bomba.
Safe değil orası. Gelmek zorunda sana.
Aynen aynen.
Başka taraftan da çıkış yok. Mecbur oradan. Alttan çıkacak alttan. Üstten herhalde yok. Arka tarafından var mı merdiven bilmiyorum.
Lan öl.
Son on mermin.
Var var.
Harcama bence.
Niye ölmüyor bu çocuk?
<clears throat> Ha. Helal.
Helal. Helal. Dedim abi kazanacağım dedim ya. Bu maçı winleyeceğiz dedim ya.
Helal.
G G. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle güzel bir maç daha. on yedi kill, yirmi kill'lik hasar. Astım ya bu maç.